Günaydın. Yatırım Finansman, günlük piyasa değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 4 Ocak Salı. Amerika Birleşik Devletleri'de Apple ve Tesla kaynaklı olumlu haber akışı ile 2022'ye güçlü bir başlangıç yapılırken, Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizlerinde de sert yükselişler dikkat çekti. Bu sabah, Asya'da karışık bir görünüm olsa da genel olarak görünüm olumlu. Amerika Birleşik Devletleri vadelileri de güne alıcılı başlıyor. Borsa İstanbul'da pozitif açılış bekliyoruz. Dün para girişi ve yabancı alımları ile yıla %4'e yakın yükselişle başlayan Borsa İstanbul 100 endeksinde 1942 direncini kritik görüyoruz. 1942 üzerinde 2000 ve üzeri hızla hedeflenebilir. Destekler ise 1870 ve 1810. Ajandada ise içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Aralık ayı fiyat gelişmeleri raporu ve reel efektif döviz kuru izlenecek. Dışarıda Almanya perakende satışlar, işsizlik değişimi ile Amerika Birleşik Devletleri Tedarik Yönetim Enstitüsü, imalat, yeni siparişler ve istihdam endeksleri takip edilecek. OPEC Plus, Şubat ayı için daha önce belirlenen günlük 400 bin varillik petrol üretim artışı konusunda nihai kararını açıklayacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.